Herkese merhabalar arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Efeler Mahallesi'ne geldik arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde uygun fiyatlı villa tanıtımı yapacağız şimdi sizlere. Şöyle gösterelim. İki adet girişi olan, ön cephesi farklı, arka cepheyi tanıtacağız arkadaşlar şimdi sizlere. İçeri doğru geçelim. Evin satış rakamını baştan söyleyelim arkadaşlar. üç milyon yüz elli bin T L şu anda evimizin satış rakamı var. Kısmi eşyalıdır. Videoda görmüş olduğunuz eşyaların kısmi olanları kalacaktır arkadaşlar. İki adet girişimiz var. Öndeki villa ayrı, arkadaki villa bizim, burası tamamen kendimize ait olan girişimiz. Şimdi evde e, ekstradan yapılan bir iki şeyler var arkadaşlar. Onları söyleyeceğim sizlere. Şu görmüş olduğunuz rüzgarlık alanı pergole ile beraber sonradan yapılma. Evin yaşı iki yaşında, üçüncü yaşına girmek üzere, bilginiz olsun. Arka alan arkadaşlar, arka alan, şu bahçe alanı tamamen bize ait olan bir kısım. Şöyle görmüş olduğunuz buradaki alan tamamen bizim arka bahçe veranda alanımız. Burada güzel bir çardak yapmışlar. Ee, üst tarafında bu şekilde böyle tente gibi bezlerle kapatmışlar. Güzel bir oturum alanı yaratmışlar. Çok keyifli olacaktır. Burada ee, bir de güzel bir salıncak koymuşlar arkadaşlar. Şurada ayağınızı uzatabileceğiniz yer de var. Gerçekten çok keyiflidir burada oturmak. Şimdi ön taraftan giriş alanımız var. Fakat biz buradan giriş yapalım hemen içeriye. Bahçe alanından. Buradaki kapı arkadaşlar bizim e, salon kısmına açılıyor. Ekstra da burada bahçe kapımız burada mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz rüzgarlık, orayı bir göster istersen çünkü burası çok önemli. Şu an yaptırmaya kalksanız yani yirmi beş bin lira civarında bulacaktır o rakamları.
Afrika iki taraftan da üzerimize.
Belgesel açık. Onu bir kısalım. <laughs> Çok fazla sesi gelmesin. Arada mikrofonu da kontrol ediyorum. Şarjı da azdı çünkü. İnşallah bitmez çekim yapana kadar. Şimdi çok fazla uzatmayacağım o yüzden arkadaşlar. Ama üç milyon yüz elli bin T L gerçekten uygun bir rakam. Şu anda yani bu hemen hemen sıfıra yakın bir şey zaten. Sıfırları şu anda bu bölgede üç buçuktan aşağı yok. üç buçuktan zaten kapı açıyorlar şu anda. Daha da üstü olanları var.
Şimdi buradaki görmüş olduğunuz beyaz eşya ve ankastreler tamamen kalıcı. Bilginiz olsun. Ada mutfak var görmüş olduğunuz gibi. Evde kedi besleniyor. O yüzden mamalar falan var etrafta. Ee, bunlar mesela arkadaşlar gri renkte. Bu gri renkteki olanlar tabii ki de her zaman beyazdan daha pahalıdır. Salon alanı da burası arkadaşlar. Aslında oturma alanı gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Metrekare olarak hem evde bir çaplık yok hem de e, salonla mutfak birazcık ayrı kaldığı için gerçekten oturma alanı burada gayet büyük bir alan kalmış. Yukarılara baktığımız zaman güzel bir asma tavanlarımız var. Tertemiz duruyor. Spot aydınlatmalar var. Led aydınlatmalar var. Karşı tarafa kocaman bir boydan boya bir dolap yaptırmışlar. Gayet güzel ve şık olmuş. Şöyle otomatik panjurlarını da gösterelim. Uzaktan kumandalı arkadaşlar. Bu şekilde e, hem inerken kalkarken durdurabiliyorsunuz. Hem de tekrardan geri açabiliyorsunuz. Uzaktan kumandalı olması çok büyük bir avantaj cidden. Bir de evdeki en güzel şey, yani fiyatı hem uygun hem de buraya geçeceğiz. Hem de e, salonda değil tuvalet. Bakın bu sonradan yapılma bir şey. Bu kapıyı kapattığınız zaman ara yerle bir bağlantınız yok. Üst kata ne sıcaklık gelir gider ne de soğukluk gelir gider. Burada oturma alanını bu kapıyı kapattığınız zaman çok güzel sağlayabilirsiniz. Çok faydalı bir şey. Her evde olması gerekenlerden biri. Burada da hemen bir böyle e, lavabo, merdiven altı lavabomuz var arkadaşlar. Üst kata doğru çıkalım. Üst kata doğru çıkarken merdivenlerimiz genişliği güzel. Dikliği güzel. Dik değil. Yatay. Ayağınızı yormuyor çok fazla. Şimdi ben az önce evin içerisine şöyle bir tur attım. Evin metrekaresi, odaları gerçekten hoşuma gitti. Bakın burada çift kişilik yatak var, gardırop var. Burada e, ekstradan genişliğini görüyorsunuz. Kocaman bir dolap var. Burada üçüncü bir dolap var. Yani ekstradan iki tane de buraya çok şirin berjerlerden atmışlar. Biz bunları dükkan için çok aradık mesela. Bunlar bulunmuyor kolay kolay. Bilginiz olsun. Çok tatlı duruyor. Burada ekstradan bir balkon alanımız var. Onu yan taraftan gösterelim. Burası şu anda yirmi üç yirmi dört metrekare genişliğinde kesinlikle vardır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi yerlerimiz tamamen fayans. Odalara girdiğimiz zaman odalar parke döşeme. Şimdi evi farkında mısın? Bak şunları görüyor musun? Ne kadar güzel ya. Bu tür işlerle uğraşmayı seven bir insanlar arkadaşlar bunlar. El işçilerini, el işçiliğini sevenler. Kıyafetler falan bayağı eski dönemden kalma. Çok hoşuma gitti yani. Gerçekten çok güzel.
Şimdi biraz özel alanı da giriyor. O yüzden çok fazla oyalanmak da istemiyorum. Şurayı da bir göster istersen. Balkon alanını. Hem bu odadan çıkışımız var bu balkona, hem de yan taraftan çıkışımız var. İki odadan da o balkona çıkış sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde e, spot aydınlatma ve ledler burada da mevcut. Şimdi yan tarafa doğru bakalım. Ara yerimizde hemen e, iç kısmında şu şekilde fayansları farklı. Fayans gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel bir rengi var. Aralarda şu şekilde metalik e, çıtalar var. Termosifon, çamaşır makine yerimiz burada hazır. Buraya bir dolap yapılmış ekstradan. Şu şekilde. Burada da aynalı bir dolabımız var. Bu şekilde de arkadaşlar dolap kapakları açılıyor. Güzel bir Hilton banyo ve kocaman da bir duş alanımız var arkadaşlar burada. Boydan boya bir çıta koymuşlar. İşte niş olsa mesela iki tane, buna gerek yok. İşte videolarda bahsettiğimiz şey bu. İnsanların buna ihtiyacı var. Buna ihtiyacı olduğu için de arkadaşlar gerçekten niş yapılsa çok daha iyi olur. Burada ara yerde ikinci bir vestiyer daha bırakmışlar. Bu da banyodaki malzemeleri koyma vestiyeri olmuş. O da gayet faydalı bir şey. Gerçekten taslar maslar eski dönemden kalma. Evin ayrıntıları çok güzel. Yer yerlerde dekorlar var. Çok zevkliler ya. Çok hoşuma gitti. Burayı da istersen bir göster. Ben hiç girmeyeyim. Giriş yaptığımız zaman sağda bir alanımız var. Gömme rezervuarlarımız var. İçeri geç istersen, sol tarafta da çünkü duşakabin alanı var. Orayı da detaylı gösterelim. En üst kat atölye yeri gibi. Burada yine malzemeler var arkadaşlar bir sürü. Şurada da aynı şekilde. Ya şunun bir tatlılığına bakar mısın ya? Mal sahibi şimdi videoyu izlediğinde bunları ellediğimizi görecek. İnşallah bize kızmaz ama gerçekten dokunmadan edesim gelmiyor. Bu tarafa geç istersen. Kapıyı kapattın, nasıl çıkacağız biz? Şöyle bir gösterelim. Burası da arkadaşlar tam çatı katımız. Burada da yine klimamız falan her şeyimiz mevcut. Hemen hemen yirmi metrekare genişliğinde güzel bir oturum alanına sahip de bir yerimiz var. Şimdi buradan orası arkadaşlar çok pis. O yüzden şöyle bir gösteriver ufaktan. Orada keselim. Aşağıda bitişimizi yapalım.